Merhabalar arkadaşlar. Uygulama temelli yazılım geliştirme eğitiminin ilk videosunda beraberiz. Normal yazılım eğitimleri console application, siyah ekran üzerinden belirli bir süre devam eder. Eğitimin süresine bağlı olarak bu 2 ay, 3 ay sürebilir. Burada ise uygulama temelli yazılım geliştirme eğitiminde ise HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript, jQuery gibi web teknolojilerinin görsel tasarım konularını öncelikli olarak öğreneceğiz. Daha sonra .NET Core MVC proje yapısını göreceğiz. Değişkenler, operatörler, karar yapıları, döngüler, metotlar, class'lar gibi C Sharp'ın temelleri konularını bir .NET Core MVC proje yapısının içerisinde öğreniyor ve kullanıyor olacağız. Daha sonra Microsoft'un veri tabanı MS SQL'i öğreneceğiz. Sonrasında tekrar C Sharp'a dönerek veri işlemleri ve Entity Framework'ı öğrenerek uygulama temelli yazılım geliştirme eğitiminin ilk bölümünü tamamlamış olacağız arkadaşlar.